Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. İyi hafta sonları, günaydınlar. Güzel bir gün olsun sizler için. Havalar birazcık soğuk. Dikkat edin kendinize, hasta olmayın. Evet sevgili arkadaşlar, Çağdaş Cam Sanayi dün gece itibariyle gene 12'de SPK geceleri iyi çalışıyor. Onaylı izahnamesi geldi. Şöyle tek tablo halinde size Çağdaş Cam Sanayi'nin özet bilgilerini aktaracağım. Hemen başlayalım. Talep toplama tarihleri 11, 12 Aralık tabii ki burası. Hisse alış kısmından yapacağız arkadaşlar. Dikkat edelim, dikkat edelim. Çok soru geliyor. Özellikle yeni başlayanlar bu işlere borsadan anlamayan arkadaşlarımız, ilk defa alan arkadaşlarımız halka arz kısmında arıyorlar. Çünkü ismi halka arz. O yüzden hisse alış kısmından yapacağız. 20 TL'den halka arz olacak. Tamamen eşit dağıtım olacak. T1 ve T2'yi kullanabileceksiniz. Yani 11'inde ya da 12'sinde sattığınız hisselerle bu halka arza gireceksiniz. Dikkatli olalım saat 1'e kadar arkadaşlar. Ve akşam saat 12 Aralık akşam saat 6, 6.30, 6'da canlı yayınımız olur. Orada da sonuçları açıklıyor olacağız. Toplam 42 milyon lot var. Çok bir lot oranı yok. Büyüklük de küçük. 840 milyon TL bir büyüklüğü var. Denizden katılabilir miyim? Oradan buradan katılabilir miyim diye soranlar var. Tüm banka ve aracı kurumlardan katılabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir ayrım yok. Sadece hisse alış kısmına bakarsanız orada görebilirsiniz. Halka arz geliri ve kullanım yerinde bir tane değişiklik var. Onu söyleyelim. İşletme sermayesi 36-42 arasında dağıtıl yapılacak. O da ne demek arkadaşlar? Bakın şurada yazıyor. Şirketin genişleyen faaliyetleri ile artan, yani bu hani halka arzlarda diyoruz ya işletme sermayesi, işletme sermayesi. Nedir bu işletme sermayesi? Şirketin genişleyen faaliyetleriyle artan satış hacmine paralel olarak işletme sermayesi için oluşabilecek finansman ihtiyacında faiz riskini düşük seviyede tutmak ve finansal yapısını daha da güçlendirmek amacıyla işletme sermayesi ihtiyacını halka arzdan elde edecek fonun yaklaşık 36-42 oranında kısmı ile karşılamayı hedeflemektedir. Yani bir şey olursa oradan karşılayayım diyorlar. Bina ve inşaat yatırımları var %30-35, makine ve ekipman yatırımı %12-16, verimlilik arttırıcı dijital ve yalın üretim dönüşümü %1-3, çatı üzeri ve arazi GES yatırımı da %10-15. Güzel yatırımları var. Halka arz geliri ve kullanım yeri mükemmel arkadaşlar. Konsorsiyum lideri Deniz Yatırım. Önemli taahhütlere gelecek olursak fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlıyorlar. En fazla 30 gün borsada işlem gördüğü andan itibaren bir yıl boyunca da bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı, dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arzı konu edilmeyeceği, pay satılmayacağı, şirket ortakları tarafından bir yıl boyunca halka arz fiyatının altına satış yapılmayacağı ve pay satılmayacağı da taahhüt edilmiştir.
Ve katılım endeksine de uygun arkadaşlar. Zaten öyle düşünüyorduk biz de. Katılım endeksine de uygun. Buradan da belirtelim. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın birazcık yakınlaşayım. Şirketin uygun olmayan faaliyeti var mı? Hayır. Şirket esas sözleşmesine katılım finansman ilke uygun olmayan imtiyaz var mı? Hayır. Bir herhangi bir şey var mı? Hayır. Yani bütün hepsi hayır arkadaşlar. Şunlarda uygun olmayan gelirlerin oranları da belirli bir oranı var bu katılım endeksine dahil olmasının. Onlardan düşük olduğu için katılım endeksine uygun sevgili arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Çağdaş Cam normal onaylı izahnameye göre, tabii ki bunu sabah hazırladığım için böyle burası taslak diye kalmış. Yazalım hemen. Onaylı izahnameye göre 42 milyon 20 liradan 300 bin katılıma 2800 lira, 750 bin katılıma 1000 lira. Şöyle de düşünebiliriz arkadaşlar. Tamam, Çağdaş Cam'a belki biraz fazla katılım gelebilir. Normal Sümer Varlık'a göre. O daha açıklanmadı bu arada onaylı izahnamesi. Ona göre fazla katılım gelebilir. Ama siz gene de ne kadar paranız varsa o kadar girebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şahsen öyle yapacağım. Örnek veriyorum. Kenarda tuttuğum bir 20-30 bin liram var ya diyelim ki. Bunu hadi 5 hesabım varsa 5 hesabımı ortak dağıtacağım. Yani artık şöyle bir şey yok. Hani 200 bin kişi katılır, 300 bin kişi katılır. Okey, katılır ama daha fazla da verebiliyor. Çünkü az girenler de var arkadaşlar. Artık birazcık böyle şeyi ona hazırlamak lazım. Stratejiyi ona göre hazırlamak lazım. Ne kadar paranız varsa eğer katılmak istiyorsanız o kadarlık katılabilirsin. Katılın arkadaşlar. Hani bir katılımcı sayısı gözümüz önünde gelsin ama az katılım olur edasıyla biraz daha fazla katılımlar tercih edilebilir. Katılmak isteyenler için, katılmak istemeyen zaten parasına göre katılıyor. Evet, halka arz onaylı izahnameye göre kısa bilgileri sizlere paylaşmış oldum. Diğer Sümer Varlığı da aynı şekilde sizlere buluşturacağım. En erken bir şekilde, herkesten hızlı bir şekilde. Şu anda videoyu bir kere videoya basarak sol altta beğen tuşu var. Ona basıp bir de abone olursanız bize çok destek vermiş olursunuz. Biz de hiç yılmadan bakın 2 aydır gene de video atıyoruz. Sizleri yalnız bırakmıyoruz. Siz de bizlere destek olursanız ayrıca katıldan abone olanlara da teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hayırlı hafta sonları. Hoşça kalın.